Belki sırası değil ama biz 10 sene önce bugün evlendik biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bunu konuşmak için mi geldin?
Akşam için en sevdiğin restorana rezervasyon yaptırdım.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Biz boşanıyoruz Ali. Nerede görülmüş boşanan çiftlerin evlilik yıl dönümü kutladığı?
Ben bu akşam o restorana gideceğim. Sen gelsen de gelmesen de orada olacağım.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim, çaresiz.
Bakmasana salak salak. Seviyorsun bu adamı işte. Git ve ondan ayrılmaktan vazgeçtiğini söyle, tamam mı arkadaşım?
Aslında ben dün gece...
Anlaşmalı boşanma evrakları. Dün akşam imzaladım hepsini.
Teşekkür ederim.
Aşk biter, insafsızca terk eder.
Karar. Boşanma anlaşması gereğince boşanmalarına karar verilmiştir.
Baba, ne olacak bundan sonra?
Bilmiyorum ki oğlum.